on sekiz Ocak Çarşamba, Halk T V nokta com nokta T R, Fikret Bila. İktidarın muhalefeti kandırma girişimi. Bugüne kadar her fırsatta seçimler zamanında yapılacaktır diye erken seçim çağrılarına karşı çıkan iktidar şimdi erken seçim istiyor. M H P lideri Devlet Bahçeli seçimlerin Mayıs ayında yapılmasını önererek erken seçim çağrısında bulundu. Seçimlerin Haziran iki bin yirmi üçte yapılmasıyla Mayıs iki bin yirmi üçte yapılması arasında belirlenecek seçim gününe göre bir ay civarında bir fark var. Bir aylık fark iktidar veya muhalefet için çok mu önemli? Elbette değil. İktidarın seçim tarihini Haziran'dan Mayıs'a almasının gerekçesi dedikleri gibi gerçekten iklim şartlarından mı kaynaklanıyor? Elbette hayır. Haziran ayı seçimler için gayet uygun bir mevsim. iki bin on sekiz seçimleri dahil birçok seçim de Haziran ayında günlük güneşlik iklim şartlarında yapıldı. İktidarın seçimleri öne almak istemesinin tek nedeni Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın üçüncü kez aday olması için anayasal koşulların sağlanmasıdır. İktidar da biliyor ki Erdoğan'ın anayasaya göre üçüncü kez aday olabilmesinin tek yolu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üç yüz altmış oyla erken seçim kararı almasıdır. Şimdi seçimlerin Mayıs'ta yapılmasını önererek hem muhalefetin desteğiyle Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığını tartışma konusu olmaktan çıkarmak istiyor, hem de kendi çıkarlarına göre düzenlediği yeni seçim yasasıyla seçime gitmeyi hedefliyor. İktidarın planı gayet açık. Muhalefete erken seçim kararı alırsanız Erdoğan'ın mağdur konumunu kullanması kozunu da elinden alırsınız mesajı da veriyor. Muhalefet iktidarın bu kandırma planına onay verirse hem Erdoğan tartışmasız olarak üçüncü kez aday olacak hem de iktidara yontan yeni seçim yasasıyla seçime gidilecek. İktidar bu amaçla muhalefetten yardım istiyor. Gelin erken seçim kararını birlikte alalım diyor. Bununla da yetinmeyip gelin hep beraber Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığında birleşelim diyor. Anlaşılan iktidar isteyenin bir yüzü diyerek taleplerine sınır koymuyor. Ancak ortada izah edilmesi mümkün olmayan ağır bir çelişki var. İktidar yardım istediği bu muhalefeti düşman ilan etmiş durumda. Altılı masaya düşman, Türkiye'nin önündeki düşman bariyeri diyor, terörist diyor, hain diyor, P K K'lı diyor, zillet diyor, illet diyor, işbirlikçi diyor. Ama Türkiye'nin düşmanı ilan ettiği muhalefetten yardım istemekte bir sakınca da görmüyor.
İktidarın tutarlılıktan, mantıktan uzak bu tutumu, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu özdeyişini fazlasıyla hak ediyor. İktidar muhalefeti saf yerine koyuyor. Ama gerçek öyle değil. Muhalefet elbette saf değil. Muhalefet Erdoğan'a anayasaya uygun şekilde üçüncü kez aday olma şansı tanıdı. altı Nisan'dan önce bir erken seçime onay vereceğini açıkladı. altı Nisan'ı vurgulamasının nedeni yeni seçim yasasının bu tarihten sonra yapılacak seçimlerde uygulanabilmesi. Daha önceki bir tarihte erken seçim yapılırsa eski seçim yasası uygulanacak. Muhalefet eski seçim yasasıyla erken seçime gitmeye ve Erdoğan'ın üçüncü kez aday olmasını anayasaya uygun hale getirmeye hazır. Ancak iktidar eski seçim yasası ile seçime gitmeyi göze alamıyor. Seçimi kaybedeceğini düşünüyor. Bu amaçla iktidar lehine hükümler koydurduğu, seçim kurulu başkanlarını değiştireceği yeni seçim yasasıyla seçime gitmek istiyor. Hem Erdoğan'ın adaylığını yasal hale getirmek hem de yeni seçim yasasıyla kendi lehine bir ortamda seçimi hedefliyor. Bir taşla iki kuş vurmayı planlıyor. Peki muhalefet iktidarın önerdiği gibi Mayıs ayında erken seçime evet der mi? Altılı Masa altı Nisan'dan sonraki tarihlere hayır diyeceklerini çok önceden açıkladı. İktidarın elinde ise Cumhurbaşkanı'nın seçimi yenileme kararı alması ve Erdoğan'ın anayasaya aykırı şekilde üçüncü kez adaylığını ilan etmesi kalıyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığını kabul edeceğine güveniyor. Mayıs'ta erken seçim önerisi iktidarın bu anayasayı yok sayan zoraki girişiminden önceki son yasallık arayışından başka bir şey değil. Muhalefet herhalde bu gerçeği görüyordur.